Latif Bey'le konuşmaya geldim. Latif Bey!
Nurettin!
Latif Bey, seninle konuşmaya geldim.
Ney bu gürültü?
Osman Ağa'nın kızı beyim.
Şu mühendis kız.
He.
İyi hadi. Hoş gelmişsin mühendis kızım. Yoksa sana Osman Ağa'nın kızı mı demeliyim? Hangisi seni daha fazla hoşnut eder?
İki çift laf etmeye geldim Latif Bey, çok kalmayacağım.
Buyur.
Anneler Latif Bey, anneler vardır. Sen ne kadar yok saysan da, Celal Ağa ne kadar yok saysa da anneler vardır. Birbirini seven insanlar Latif Bey. Birbirini seven insanlar da vardır. Sizler ne kadar yok saysanız da. Bu nasıl bir kalptir ki bir ananın gözyaşını akıtmaktan çekinmezsiniz. Birbirini seven insanları ayırmaktan çekinmezsiniz. Masum bir insanı ipe götürmekten çekinmezsiniz. O hırsınızdan, o kibrinizden, masum hayvanları katletmekten bile çekinmezsiniz. Güya gücünüzü gösteriyorsunuz değil mi? Güya meydan okuyorsunuz. Sen ve Celal Ağa bu topraklarda her şey dilediğiniz gibi olsun diye analar bağrına taş bassın, birbirini seven insanlar karşınızda el pençe divan dursun. Siz dilediğinizi öldürün, dilediğinizi yaşatın, ağzınızdan çıkan her söz kanun olsun istiyorsunuz. Ama öyle bir dünya yok Latif Bey. Bu zamana kadar vardıysa da artık öyle bir şey yok.
Ben o barajı yapacağım. Ben o barajı buradaki insanlarla birlikte yapacağım. Aynı o yok saydığınız analar gibi. O yok saydığınız birbirini seven insanlar gibi o baraj da var olacak. Göreceksiniz.